Merhaba değerli yatırımcılarımız. Para Yönetim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda biraz borsada yatırım yapan yatırımcılarla ilgili bir haberi paylaşmak istiyorum. Videomuzun başlığı bankacılık hissesi yatırımcılara dikkat. Evet, bu haber tamamıyla banka hisselerine yatırım yapan değerli yatırımcıları ilgilendiriyor. Tabii bu haberi ben paylaşmak istedim ki tabii ki buradaki şey hakkı sizin tamamen. Yorumlama hakkı sizin. Bizim burada anlattıklarımız hiçbir şey zaten yatırım tavsiyesi değil. Ama önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Ve bu olasılıklara göre de siz de kendi yatırımlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Şimdi burada Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen'ın bir açıklaması oldu geçtiğimiz günlerde ve şunu dedi Janet Yellen. Yellen ikaz etti. Avrupa bankaları korkunç bir risk ile karşı karşıya. Evet. Şimdi bu neden böyle bir risk olarak algılanıyor? Diyor ki Janet Yellen, ambargo en fazla, yani bu bahsettiği ambargo esasında Amerika'nın işte Rusya'ya uyguladığı, bu Ukrayna Savaşı'ndan dolayı uyguladığı yaptırımlar ve ambargo kararları. Ambargo en fazla Çin, Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye üzerinden deliniyor. Bu işlemler sayesinde Rusya savunma sanayi için ihtiyaç duyduğu malları elde ediyor. Birincil müeyyidelerin deldiği tespit edilen bankalar ABD finans sisteminden çıkarılacaktır diyor Janet Yellen bu konuşmasında, bu uyarısında. Şimdi bunu dikkate almalı mıyız? Bu aslında şunu demek istiyor. Yani finans sisteminden çıkartılacaktır demek. Yani Amerika'nın zaten finans sistemi dediği, yani SWIFT sistemi, bankacılık sistemi. Tabii ki böyle bir haber esasında, yani böyle bir olasılık gerçekten ciddiye alınması gereken bir olasılık. Ha, bunu yapabilir mi Amerika? Herhalde başvuracağı son çarelerden biridir diye düşünüyorum ama hani hiç yapmamaz ya da yapmaz diye düşünmek bir şekilde çok da hafife almak anlamına gelir. İşte birinci ağızdan işte Amerikan Hazine Bakanı yetkilisinin yaptığı bir açıklama. Bundan dolayı Bu tamamen İMKB'de banka yatırımcılarını, banka hissesi sahiplerini etkileyebilir. Tabii bu öyle bir şey olacaktır diye bir şey söyleyemeyiz tekrardan. Bu sadece bir haber. Biz buradaki bilgiyi paylaşıyoruz. Bununla ilgili tabii ki yorum hakkına tamamen siz sahipsiniz. Ama ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ve göz önünde bulundurmanız tabii ki sizin için, yatırım kararlarınız için faydalı olacaktır. Hani buna göre bir aksiyon planı belirleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yine hisse senetleri ile ilgili İMKB'de şeylerimiz olacak. Videolarımıza devam ediyoruz zaman zaman. Zaten şu anda hani bildiğiniz gibi daha çok halka arzlar biraz daha hani İMKB'de biraz hani ufak tefek para kazandırmaya devam ediyor. Piyasamızın hani geneli şu anda testler hareketine <laughs> devam ediyor. Zaman zaman inişler çıkışlar olmakla beraber hani yükseliş eğiliminde gözükmesine rağmen endekse etki eden kağıtlar üzerinden biraz piyasa tutuluyor. Ha, şu an biraz tabii ki beklediğimiz hani karlılık yakalanmıyor. Çoğunlukla herhalde yatırımcısı da İMKB'de yani çok fazla kar eden, yani halka arzların dışında bir yatırımcı olduğunu çok fazla düşünmüyorum şu anda. Umarım bu piyasaya para girişiyle bir şekilde düzelecektir. E, Tabii ki uzun vadeli yatırımlar için de uygun seviyeler olduğu fikrindeyiz. Bu bizim tabii kendi fikrimiz. Dediğim gibi her zaman burada bizim paylaştığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Sadece sizi bilgilendirmek, aydınlatmak, finansal farkındalık yaratmak, okuryazarlığı arttırmak anlamında bir de bilgi sunmaya çalışıyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Herkese bol kazançlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.